Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Yeni bir videoyla karşınızdayız. Barış abi yanımda. Bugün ona MacBook'la ilgili bazı sorular soracağım. En çok karşılaştığınız problemleri Barış abiye soracağım. Bakalım bize ne cevap verecek.
Önce ben sorayım.
<clears throat> Buyur abi, hemen başlayalım.
Neden MacBook kullanıyorsun? Mesela yani ya da kaç yıldır MacBook kullanıyorsun?
Evet. Şimdi biliyorsun
Ne zaman geçtin, niye geçtin?
ben tasarım yapıyorum abi. O yüzden sürekli benim tasarım programları kullanmam gerekiyor.
Evet.
O programlarda biliyorsunuz çok fazla RAM ve işlemciye gerek duyan programlar. Daha öncesinde Windows kullanıyordum. Yani evet, kurcalayabilirsin abi.
Kurcalayayım bu arada özelliklerini.
4 yıl öncesine kadar Windows kullanıyordum. Windows biraz daha bu programları yavaş çalıştırıyordu.
Evet, maalesef.
Ama MacBook Pro'ya geçtim. Biraz RAM'i, özellikleri de iyi bir bilgisayar. O nedenle ben 3-4 ayrı tasarım programımı bir arada kullanmamı olanak sağlıyor.
Ekranda dolu yani, hakkını veriyorsun, şöyle bir gösterelim.
<laughs> Evet.
Fatih kardeşimiz gayet güzel.
<laughs> Bayağı biraz düzensiz bir şey ama olsun.
Çizimler vesaire. Olsun, masaüstü.
Direkt kullandığım için.
Dağınık masa üstünde severim.
Evet. Evet, dediğim gibi bu yüzden MacBook kullanıyorum abi.
Ne zaman geçtin MacBook'a?
Yaklaşık bir 4 yıl oldu abi.
Hmm.
4 yıldan beri MacBook kullanıyorum ve çok memnunum.
Eski kullanım deneyimlerine göre bu sence gerçekten iyi mi yani? Tavsiye ediyor musun?
Yani tasarımla işi olanların özellikle tavsiye ediyorum.
Evet.
Bir de pil ömrü çok iyi. Yani 10-11 saat pil ömrü bana sağlıyor.
Aynen. Mesela bende bir tane laptop var artık. <laughs> O da benim tembelliğim oldu. Terzi kendi söküğünü dikemezmiş.
Evet.
Toshiba marka. Şarjdan çıkartınca 10 dakika sonra kapanıyor.
Evet. <laughs> Yani batarya sorunu.
<laughs> Bunu itiraf ediyorum yani.
Evet.
10 dakika pil ömrü var.
MacBook'ta da uzun süreli şarjda kullanmamak gerekiyor.
Tabii canım. Kaç saat gidiyor mesela seninki şarj çıkardığında?
Şu an ilk aldığımda 11 saate kadar çıkabiliyordu. Şu an 9 saat civarında ama o da bana bir hayli yetiyor.
9 saat. Düşünsene, buradan uzun yol yaptığını düşün.
Evet. Aynen öyle.
Trenle mesela düz böyle kullanabileceğin bir yerde.
Evet.
Ya da metrobüste dizüstü, ondan sonra çok rahat işini yapabiliyorsun.
Evet. Çok rahat yapabiliyorsun.
Diye mesela Kadıköy'de, sen mesela Gebze'de oturuyorsun, doğru mu?
Evet.
Bir saat sürse bir saatte 2-3 tane story kapağı ya da başka bir çizim çok rahat yaparsın.
Evet. Tabii tabii. Çok rahat yapılır yani.
Yani bunu herhangi bir laptopta yapman mümkün değil.
Bir diğer fark abi normal Windows laptoplardan. Şimdi bazı render işlemlerimiz oluyor videolardan sonra.
Evet.
Bu işlemleri normal Windows MacBook'la laptoplarda siz şarjdayken yaparsanız daha fazla performans alıyorsunuz. Ama MacBook'ta böyle bir dert yok. Siz şarjda olsun ya da şarjda olmasın aynı performansı alabiliyorsunuz.
Evet. Isınmaya geleceğiz birazdan zaten.
Evet, şimdi <laughs> evet ya ben sana sorayım abi.
En sonunda bu işlerin yine ucu ısınmaya gelecek.
MacBook servis bölümümüzde en fazla hangi şikayetten dolayı MacBook geliyor?
Evet. MacBook servis bölümünde En çok tabii şarj aleti kopmaları geliyor. Yani o şarj aletinin kablosu kopuyor.
Evet.
Onu değiştiriyoruz.
Evet, ben de göstereyim yine benimki de
Ondan sonra <laughs> evde evcil hayvan varsa işte kedi köpek, onlar bayılıyor böyle kabloyu kemirmeye, ısırmaya.
Evet. Aynen aynen. <laughs>
Çocuklar öyle. Bir de biz kötü davranıyoruz.
Evet. Yani biraz aynen burada.
Mesela sen de öyle mutlaka bu sandalyenin altına geliyordur. İşte üzerine basıyorsundur.
<laughs> Aynen öyle.
Kabloya maalesef herhalde ülkemizde, gerçi dünyada öyle ama çok kötü davranıyoruz.
Ne yazık ki.
O yüzden kablo değişikliği çok geliyor. Bir de ısınma geliyor. Aynen, Aynen, zaten bu videoda ona değinmek istedim ben.
Aynen, çantada da taşıyamıyor. Evet.
Isınma sorunun için ne yapmak lazım?
Evet. Ne yapıyorsunuz abi? Diyelim ki ısınma ile ilgili bir cihaz geldi. Çok fazla ısınıyor.
Şimdi aslında şöyle bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Yani bir cihazın ısınmaması için neler yapmak lazım?
Evet.
Birincisi mesela sen kılıf takmışsın ama kılıf taktığında bunun hava alabilen yerleri açık mı ona bakıyoruz.
Evet abi. Evet.
Evet.
O kısmı biraz kapatıyor, engelliyor herhalde.
Evet, mesela bu şekilde cihazın hava alabilen kısmını kapatmak yanlış.
Evet. Hatta gösterelim abi şöyle.
Evet.
Alta da denk geldiği için görüyorsunuz. Alt tarafı biraz hava çıkışlarını engelliyor.
Buradan hava akışı olsa, hava alsa cihaz daha geç ısınır.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra hatta ısınma yaşanmaz. Böyle olunca da işte fan devreye girmez. Fan yorulur yorulur, olayı olmaz.
Evet.
İkincisi mesela çok seviyoruz. Bazı <laughs> arkadaşlar rahatına düşkün. Tabii ki hak veriyorum, saygı duyuyorum ama mesela yorgan üstünde, yastık üstünde, yatak üstünde kullanılıyor.
Evet. Hı hı.
Şimdi yorganda yumuşak bir satıhta, yumuşak bir zeminde kullandığımız zaman bu cihazın tamamen yanları sarılmış oluyor.
Evet.
Yine hava almıyor. Hava almayınca da fan devreye giriyor. Fan çalışıyor, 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 ısınma yapıyor.
Evet.
İşlemci artık böyle ısınmaktan bir perişanlık durumu söz konusu oluyor.
Evet.
Daha sonra da fanda ses çıkmaya başlıyor. En çok şikayet aldığımız bölümde işte fanın sesli çalışması.
Tabii işlemleri yaparken bilgisayarın hava almaması bilgisayar için ekstra bir yük de sağlıyor.
Evet. Aynen. Oysa ki böyle düz bir masada falan kullanırsak ondan sonra hava alırsa, hatta belki abartı olacak ama yani hava mevsim şartlarına göre cam açık olursa orada gelen hava bile cihazın daha az ısınmasını sağlıyor.
Evet. Evet. Hı hı.
Çok önemli.
Hı hı. Peki abi böyle tozdan dolayı fanın çalışmadığı durumlar olabiliyor mu?
Yani biz gelen MacBook'larda, servise alınan MacBook'larda mutlaka cihazı açıyoruz.
Evet.
Özel kimyasallarımız, jellerimiz var. Hatta hava kompresörü temizliyoruz.
Hı hı.
Tozunu alıyoruz. O şekilde teslim ediyoruz. Toz, partikül, kir tabii ki gözenekleri kapadığı için, tıkadığı için onda ısınmada faktörü etkisi var.
Evet, bu işlemden sonra tabii biraz daha normale dönüyor yani ısınma problemi.
Tabii mesela diyelim ki klavyeye işte su döküldü, klavye değişimi ya da pil değişimi geliyor. Biz mutlaka içini açtığımızda genel bir temizlik yapıyoruz. O da cihazı rahatlatıyor.
Hı hı.
Yani kasalarda mesela nasıl hani kepsler var ya, kasaya fönü bir tutuyorsun her yer toz duman oluyor.
<laughs>
Bunlarda da emin olun toz duman çok oluyor. Düzenli olarak aslında temizlemek, temizletmek gerekiyor. O faydalı.
Evet, yani periyodik olarak da bu işlemi yaptırabilir değil mi?
Tabii.
Hiçbir sorun olmadığı halde.
Yani MacBook'lar şimdi Oldukça fiyatlı ve kıymetli makineler, özel makineler.
Evet.
Biliyorsun birçok özelliği var. Ondan sonra güzel de sevdiğimiz makineler.
Evet.
Bunlara bence de güzel bakmak, sahip çıkmak lazım. Mesela seninki temiz, kozmetiği falan güzel.
Evet.
Ondan sonra bu mousepad, mouse kısmında da çok bize arıza geliyor.
<laughs> Devamlı kabıyla kullandım. Evet.
Trackpad'lerde falan. Yani genelde ısınmaları yapıyoruz. Bir gün müsaade istiyoruz.
Hı.
Cihaz teslim alıyoruz.
Evet. Ha, işlem nasıl oluyor? Kargo ile gönderebiliyor muyum? Ya da buraya mı gelmem gerekiyor?
Kargo ile gönderi geliyor zaten. Cep telefonu ve MacBook geliyor ondan sonra.
Hı hı.
İstanbul'da Kadıköy'de yerimiz.
Evet.
Ondan sonra gelebilenler fiziki olarak geliyor mağazamıza. Gelemeyenler kargo ile gönderiyor bizi bilenler.
Evet.
Ondan sonra cihazı açıyoruz. Şarjına bakıyoruz. Biraz test ediyoruz. Zaten sen de habire <laughs> veriyorum ya şimdi kullan diyorum 1-2 saat.
Hı hı. <laughs>
Teslimattan önce mutlaka kullanmaya çalışıyoruz.
Evet.
MacBook çünkü diğer aletler gibi değil. Bizim için özel bir cihaz. Saygı duyduğumuz bir cihaz.
Evet.
Kullanıcı deneyim bizim için çok önemli. Mesela diyorum Fatih diyorum şunu 2 saat kullan falan, çizim yap diyorum.
Evet, o beni de bayağı yoruyor ya.
Ondan <laughs> sonra test edince daha rahat oluyor.
Evet.
Ses çıkıyor mu, ısınma yapıyor mu biliyorsun.
Evet.
Programlar var içinde, ölçüm yapabiliyorsun.
Evet. Aynen.
Mesela bazı programlar var. Kullanıcılar bilir. Bilmeyenler de Google'dan araştırabilir. Birkaç tane program var.
Evet.
O programı yükleyip fanın hızını ayarlayabiliyorsun.
Evet.
Az çalış, çok çalış diyebiliyorsun.
Hatta ben araya gireyim. Hatta bu videonun altına link de bırakayım. Bir program var. Fan'ı ben indirmedim gerek duymadığım için ama fan'ın ne zaman devreye gireceğini diyelim ki dereceye göre siz diyorsunuz ki programa benim 50 dereceden daha fazla ısındığı zaman işlemcim fan devreye girsin.
Aynen. Aynen öyle.
O şekilde fanı da manuel olarak kontrol edebiliyorsunuz.
Evet. Onlar da faydalı, tavsiye ediyorum.
Evet.
Yani çünkü akıllı bir cihaz, akıllı bir cihazın da hakkını vermek lazım. Öyle bir özellik, öyle program varsa kullanmak lazım.
Evet. İşe yarayan ya, yok ben kullanmıyorum çünkü ihtiyaç duymuyorum yani.
Tavsiye ediyorum. Sen kullanıyor musun? <laughs> Camı açıyorum, havalandırıyorum diyorsun. <laughs> Aynen.
<laughs> Aynen. Ya da render yaparken mesela kullanılabilir. Hani evet, hani fanları çalıştırıp biraz daha işlemci ısısını düşürebilirsiniz.
Zaten render çok kasıyor. Evet. Hemen başlıyor çalışmaya. Yani öyle işlemler yapıyoruz. Isınma sorunları gideriliyor dediğim gibi arkadaşlar. Hiç panik yapmayın, dert etmeyin.
Hı hı.
O en çok rahatsız eden kullanıcıyı fanın ses yapması.
Evet.
Düşünsene sessiz bir ortamdasın.
Yani
İşte çayını içiyorsun, kahveni içiyorsun. Yazılım, bir program, teknik bir şey.
evet.
Kendini vermişsin. Arkada fan zız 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 yapınca gerçekten kullanıcı için sinir bozucu durum.
Evet.
Bir de bu herhangi bir laptop değil ki.
Evet.
Yani şimdi isim vermeyeyim de yanlış olur. No name bir ürün değil yani Apple, ondan sonra Mac.
Evet.
Bunda her şeyin sorunsuz, hatasız, mükemmel olması lazım.
Evet.
O yüzden fanlar ses yaptığında, ısınma sorunu olduğunda servisimize getirebilirsiniz. Bir gün, en geç iki gün, en geç iki gün içerisinde teslim ediyoruz. Ondan sonra deneyerek teslim ediyoruz. Yaptığımız işlemlerde bir sene garanti veriyoruz ondan sonra.
O şekilde yapıyoruz.
Çok iyi. O gerçekten yani mutlaka burası olmaz başka bir yere gittiğiniz zaman da garanti isteyin değil mi abi tamir işlemlerinde?
Yani bu evet, yani çünkü tam yapmak lazım.
O biraz müessesenin kendi güvenini aslında yansıtıyor.
Aynen tabii canım, bilerek yapıyoruz. O yüzden de zaten diyorum ya, hep kullanıyoruz. Kullanıp vermek daha iyi oluyor.
Evet.
En azından diyorsun ki müşteriye ben bunu kullandım 2 saat, şunu yaptım, bunu yaptım.
Evet.
Buna ses yok, güvenle alabilirsiniz diyoruz. İçimizde rahat ediyor.
Evet. Bu şekilde daha müşteriye de güven vermiş oluyoruz.
Aynen öyle.
Ekleyeceğim bir şey var mı abi? Ben konuyu toparlayayım.
Ekleyeceğim bir şey yok. Yani MacBook güzel bir cihaz.
Hı hı.
İyi bakmak lazım.
Evet.
MacBook ile alakalı kafanıza takılan sorularda bize danışabilirsiniz. Yardımcı oluruz. WhatsApp hattımızdan resim atabilirsiniz.
Evet, evet.
İşte ekran kırıldı, pil değişimi gerekiyor vesaire vesaire, yardımcı oluruz. Bekleriz.
Ya da sürekli ısınıyorsa dediğimiz gibi bu şikayetlerinizi de teknoway ya da cepmarket.com.tr üzerinden bizlere bildirebilirsiniz diyorum abi.
Aynen. <laughs> Isınma çok önemli. Aynen öyle.
Böylelikle videonun sonuna geldik. Bugün Barış abiyle MacBook'ların ısınma problemi hakkında konuştuk. Sizlere bilgi vermeye çalıştık. Umarız beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlar bölümünde sizin de MacBook'unuzda karşılaştığınız problemleri bize yazabilirsiniz diyorum ve videonun da sonuna geliyoruz.
Aynen. Abone olmayı unutmayın.
Evet, son olarak da abone olmayı unutmayın diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Görüşmek üzere.